Ersin Bey, bu emeklilerin e, indirimiyle alakalı neler söyleyeceksiniz? Şu anda yürürlüğe girdi mi? Uygulanıyor mu?
Evet, uyguluyoruz ama şöyle bir şey var. Ee, yazdığımız fiyatlardan değil, rayiçten indirim yapıyoruz. yüzde yirmi hakları var. Örneğin Trabzon şu an beş yüz yazıyoruz ama beş yüzden yüzde yirmi değil de rayiç altı yüz lira, altı yüz liradan indirim yapıyoruz. Daha önceden biletler alınması gerekiyordu. Şu an araçlarımız dolu.
Evet. Evet. Gidiş geliş biletleri birden alınabiliyor mu? Yani il dışına çıktı, dönüşte bulamayacağı için alabilir mi?
Tabii al- eğer yeri varsa rezerve de yapıyoruz, satış da yapıyoruz.
Evet efendim, e, otobüs terminalindeyiz. E, Yoğunluk nasıl? Hem bayram tatili hem okulların tatili. E, nasıl gidiyor işler?
Vallahi bayram ve e, okul tatilinin birlikte olmasıyla bayağı bir yoğunluk var. Araçlarda biraz yer sıkıntısı var. Kalabalık yani, otogar bayağı kalabalık. Hele ayın e, on üç, on dört, on beş, on altısı gidişler öğrenci ve ailelerin gitmesi, dönüşler de yirmi ikisi yirmi üçleri bayağı kalabalık yani. Yoğunluk var, bayağı var.
Tavsiyeniz neler olacak?
Vatandaşlarımızın zamanında biletlerini almaları, gideceği günün belirlemesi, yani vatandaş bilet alıyor, on üçüne bilet almış, geliyor ben on dördüne gideceğim, yer yoktur, bir sürü sıkıntı yaşıyoruz.
Evet.
Yani kararını verip biletini alması daha sağlıklı olur vatandaş için.
Evet. Teşekkür ederim.
Yoksa burada biz de sıkıntı yaşıyoruz, vatandaş da sıkıntı yaşıyor.
Bunda otobüsler e, dolu vaziyette. E, yani fuller. Yani yolcuların daha önceden biletlerini almış olmaları onlar için bir avantajdı. Şu anda bilet almak için gelenler zorluk çekeceklerdir mutlaka. E, dediğimiz gibi Kurban Bayramı öncesi e, gidecek olanların bir yoğunluğu var. E, okulların tatiliyle beraber gelen bir yoğunluk var. Üst üste geldi bunlar. E, tabii bu bizim için bir avantaj yani. Bizim için daha iyi yoğunluk açısından. Ee, biz de burada daha sağlıklı, daha güvenli yolculuk yapmalarını sağlamak için elimizden gelen çabayı sarf ediyoruz. Emniyet güçleri olsun, işte valilik olsun, belediye olsun. Bizim üzerimize düşen görevler neyse hepsini harfi yerine getirmeye çalışıyoruz yani.
Vatandaşlara tavsiyeniz neler olacak bu yoğunluktan etkilenmemeleri için?
Ee, tabii öncesinde yer ayırtmaları onlar için e, bir tavsiyemiz olurdu ama tabii inşallah geç kalmamışlardır. Ee, onun dışında yine yolculuk yapacakların yolculuk kurallarına uymalarını, işte otobüslerde kemerlerini bağlamalarını veya ikazlara uymalarını şimdiden tavsiye ediyoruz daha sağlıklı olması için.